Aşkım. Ne oldu, iyi misin? Ha?
Yok bir şey. Tansiyonum düşmüş, bayılmışım öyle.
Doktor bir şey dedi mi?
Tahlil yapıyorlar işte. Ya bir şeyim yok Haluk. İyiyim ben.
Nerede bayıldın? Nasıl oldu?
Karakolun önünde. Evet gittim. Buradan çıkınca da yarım kalan işi tamamlayacağım. Bilgin olsun.
Yapmayacaksın lütfen.
Hayatım burada tartışmayalım ne olur.
Tamam.
Evet. Güneş Hanım nasılsınız?
Daha iyiyim.
Eşiniz mi? Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Sizin de burada olmanız iyi olmuş.
Nasıl durum? Var mı bir şey?
Olumsuz bir şey yok. Güneş Hanım gayet iyi. Ama bundan sonra bazı şeylere daha dikkat etmesi lazım.
Ne gibi?
Tebrikler Güneş Hanım. Hamilesiniz. Tebrikler Güneş Hanım. Hamilesiniz. Tebrikler Güneş Hanım. Hamilesiniz.
Bu bir işaret. Bu işaret. Bu çocuk bizim için bir mucize. Bebeğimiz olacak, bizim çocuğumuz.
Biz birisinin hayatını aldık Haluk.
Ama bir hayatta başlattık karnında. Biz bu bebeği hak ediyoruz. Bu bizim için bir şans.
Teslim olacaktım ben. Kızlara mektup yazdım. Onların yüzüne bakamıyorum ben, bakamam Haluk. Onlara bunu söyleyemem, yüzlerine bakarak söyleyemem. Öptüm onları, son kez kokladım. Şimdiden çok özledim hepsini. Ne yapacağım bilmiyorum.
Hayır, teslim olmayacaksın, yapamazsın böyle bir şey. Eğer böyle bir şey yapmış olsaydın giderdim, ben yalan söylüyor derdim, ifadesini yalan yere verdi. Ben yaptım derdim. Benim suçlu. Suçlu benim ki doğrusu da bu zaten.
Kafam çok karışık benim Haluk. Ben hiçbir şey düşünemiyorum. Ne yapacağım, nereye gideceğim bilmiyorum. Çok çaresizim. Sığamıyorum hiçbir yere. Mahvoldum ben.
Düşünme artık, yalvarırım artık düşünme. Eğer çocuğu düşünüyorsan ben çocuk için gerekli iyiliğin bulunması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Yapıyorum da zaten şu anda, gerekirse çocuğu İstanbul'a getirteceğim. O kötü bir adamdı Güneş.
Evet, kötü bir adamdı.
Evet.
Çocuğun ne suçu var peki? Benim kızlarımın ne suçu var? Babasız kaldılar.
Teslim olsan ne olacak?
Adalet yerini bulacaktı Haluk.
Adalet yerini mi bulacak?
Evet.
Nasıl? Karnındaki çocuk hapishanede büyüdüğünde mi? Selin ne olacak? Peri ne olacak? Nazlı ne olacak? Ben ne olacağım? Yapamazsın bunu Güneş. Bize yapamazsın.
Ya bilmiyorum. Ben bu çocuğu isteyip istemediğimi bilmiyorum.
Yapma bak bana. Yapamazsın. Bunu yapmayacaksın.
Lütfen. Haluk, ben yalnız kalmak istiyorum ne olur. <laughs> Dokunma ne olur. Bırak.